Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekmeye karar verdim. Çünkü erteledikçe baktım ki kalıyor, sürekli kalıyor. Yarın çekerim, yarın çekerim. Ve gitmek üzereyim e, yaşadığım yerden. O yüzden gitmeden sizinle evimde bir video çekmek istedim. Kısaca size kendimi tanıtayım. Adım Esra, soyadım Göçer. Ordu Aybas'ta yaşıyorum. Yaşadığım yer böyle çok büyük bir yer değil. Küçük bir kasaba gibi bir yer. E, doğma büyüme buralıyım. Ailem de buralı. E, o yüzden nerede büyüdüysek orada yaşıyoruz gibi oldu biraz. <laughs> Üniversiteyi yeni kazandım. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü. Ve gideceğim birkaç gün sonra. Ertelemeyi de istemediğim için şu an bu videoyu çekiyorum. Ve inanın ki ne konuşacağımı bilmiyorum. Hiçbir düşünce yok aklımda. Şu akışına konuşuyorum yani, biraz zormuş. Böyle YouTube'da izlerken insana kolay geliyor ama gerçekten şu an hepinizi daha iyi anladım. Çok büyük emekler sarf ediyormuşsunuz. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum gerçekten. Arkadaşlar, YouTube aslında uzun zamandır benim aklımdaydı. Lakin böyle geniş bir vakitte çekmek istedim. Çok karantina falan oldu ama o zamanlar sınava çalıştığım için sosyal medya hesabımı falan kapatmıştım. E, bu arada şuraya Instagram hesabımı bırakırım. Instagram'da küçük de olsa güzel bir kitlem var. Hepsini çok seviyorum gerçekten. Böyle insanların seni yolda görüp selam vermesi, ne bileyim. Kendilerinden önce sizi düşünüyorlar. Bu biraz garip oluyor insan. Mutlu oluyor da yani. E, tanınmak güzel bir şey. O yüzden burada da kendime biraz göstermek istedim yani işin açıkçası. Bir de burada kimlerle tanışacağım, kimleri tanıyacağım merak ediyorum. Biraz heyecanlıyım açıkçası. İlk videom olduğu için ne yapacağımı pek bilemedim. Ama siz mazur görün, ilerleyen videolarda umarım ki daha çok hakim olurum. Eğer ki üniversiteye gitmeseydim kanalımı yemek videoları üzerine açmayı düşünüyordum. Çünkü çok güzel yemek yaptığımı düşünüyorum ve bunu yaparken çok zevk alıyorum ben. Gerçekten tüm gün mutfakta kalabilirim, yemek yapabilirim, tatlı yapabilirim. Ne bileyim, elimin her şeye yatkın olduğunu düşünüyorum yemek konusunda. Ve eğer siz de yemek videosu izliyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram üzerinden D M'den yazabilirsiniz. İstediğiniz tarifleri zamanım olduğu zaman eve geldiğimde çekerim. Ve şu an benim nefes darlığım var. Biraz hızlı konuşuyorum galiba. Nefesim daraldı. Bir su içeceğim. Evet arkadaşlar, suyumu içtim ve biraz dinlendim. Şu an videoma devam edebilirim. Çok alışkın değilim böyle sürekli kamera karşısında konuşmaya. O yüzden pek adapte olamadım açıkçası. Lütfen siz kusura bakmayın. Öyle arkadaşlar, üniversiteye pazar günü gideceğim. Bugün günlerden çarşamba. Birkaç günüm kaldı. Son hazırlıklarımı yapıyorum. Bu arada normalde şiveli konuşuyorum ben. Malum. O yüzden burada böyle düzgün konuşmak herkesin anlaması için biraz zor oluyor. O yüzden çok geriliyorum. Kusura bakmayın, olur mu?
Öyle arkadaşlar, sizce YouTube'da devam etmeli miyim? Lütfen kanalıma abone olun. Beni yalnız <laughs> bırakmayın. Bana destek olun. Kendimi kötü hissetmek istemiyorum. Instagram'daki kitlem, lütfen beni burada da yalnız bırakmayın, olur mu? Kanalıma gelin, abone olun. <laughs> Eğer ki bundan sonraki videolarımı da, yani videoda YouTube kanalında izlediklerim öyle söylüyordu. <laughs> Videolarımdan haberdar olmak için orada bir zil butonu var. Onu aktifleştirebilirsiniz.
Öyle arkadaşlar, sizinle makyaj videosu çekeriz. Yurda gideceğim ya şimdi. Sizinle K Y K yurdunda çekebilirim. Yurdumu yeni yapmışlar ve çok güzel gözüküyor. İnşallah resimlerde gözüktüğü gibidir. Okulum biraz böyle... Okulum da güzel benziyor. Neyse gideyim. on beş videosunu çekeceğim. Arkadaşlarımla anlaşabilecek miyim falan filan derken annem şu an odaya geldi. Anne gider misin? Böyle birinin yanında konuşurken çok utanıyorum.
Öyle arkadaşlar, gittiğim zaman da size bir video çekmeyi düşünüyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve haberdar olmak için o zili aktifleştirmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.